Şimdi bu e, helezon teller yirmi metrelik toplar halinde geliyor. Helezon telin bir artısı da birleşme yerine orijinal şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu kümes telinde, yani o tavuk teli, kümes teli dedikleri sargılı telde yapamıyorsunuz. Bu telde birleşim yerlerini orijinal şekilde bağlayabiliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Örneğin teli ayırmanız gerekti. Teli ayırmak için şu köşelerden açıyorsunuz burayı. Biz belli olsun diye açtık. Şu köşeyi açıyorsunuz. Daha sonra aynı telin üstüne gidip öbür ucunu da açıyorsunuz. Sonra teli şu şekilde çevirdiğinizde tel birbirinden ayrılıyor. Daha sonra tel eklemeniz gerekti. Aynı şekilde şu, şimdi bir sağ var bir sol var. İki tip var. Sağı sağla bağlamaya çalışırsanız e, çıkıntı yapıyor. Yani sağ teli sol telle bağlamanız lazım. Bu topların içinden bir tane fazladan tel çıkıyor zaten spiral takmanız için. Aynı şekilde telleri kafa kafaya getiriyorsunuz. Sağına soluna dikkat edip kafa kafaya getirdikten sonra yine bu şekilde çevirip telin montajını yapıyorsunuz. En son en son işlem bittiğinde de yine telin uçlarını telin uçlarını birbirine bağlayıp yine penseli şu şekilde sıkıp montajı bitiriyorsunuz. İşte bu kadar. Normal orijinal gibi oluyor.